İş bırakma eylemi yapıyorum.
Babam bana böbreğini verdi.
Kalenin dibinde bir taş olaydı. Kalenin dibinde bir taş olaydı. Gelene gidene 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 yoldaş olaydı. Gelene gidene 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 yoldaş olaydı. Bacısı güzele kardeş olaydı. Bacısı güzele kardeş olaydı. Hey ana ana ya, hey ana ana ya, hey ana ana ya. Baba gönlüm eğlensin. Gönül hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalk hey ana ana ya, hey ana ana ya, hey ana ana ya. Baba gönlüm eğlensin.
Bir saniye.
Gönül hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin.
Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin niye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Ati karanlık görüvermekle apıştın. Esbabı elinden atarak yeise yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan tek bir ışık olsun buluver, kalma yolunda. Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken, hani herkes gibi azimde sebatın, yeis öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar.
Feryat ile kurtulması memul ise haykır. Yok yok hele azmindeki zincirleri bir kır. Kurtulması memul ise haykır. Yok yok hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti sebatın sonu yoktur deme yılma. Ey milleti merhume yese kapılma. İş bitti sebatın sonu yoktur deme yılma. Ey milleti merhume yese kapılma.
Meyus olanın ruhu bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından tek kolda yapışsam demiyor bir tarafından. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryat ile kurtulması mehmul ise haykır. Yok yok, hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur. Deme, yılma, ey milleti merhume. Sakın, sakın yeise kapılma.
Herkes kendi çağının çocuğudur. Kendi kuşağının çocuğudur. İnancımız odur ki bu çocuklarımızın kendileri gibi küçük olan başarıları bugün, yarın onlarla birlikte büyüyecek. Onlar büyüdükçe başarıları da birlikte büyüyecek. Bu akşam hepinizle hep birlikte olmak istedik biz. Sizlerle, çocuklarımızla hep birlikte.
Çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar.